Global Turk Podcast'e hoş geldiniz. Oltaya Takılan Bilgiler serinizin bu bölümünde e, bize incelememiz için gönderdiğiniz şu topraklanma belgeselini masaya yatırıyoruz.
Evet, gerçekten de ilk bakışta insanı tam ortadan ikiye bölen bir konu.
Kesinlikle. Ya insan sağlığına dair devrimsel, yani gözümüzün önündeki bir gerçeği kaçırıyoruz ya da çok zekice pazarlanmış bir plasebo etkisiyle karşı karşıyayız.
Biz de işte bu kaynakların derinliklerine indik. Görevimiz bu konunun içindeki en önemli sinyalleri gürültüden ayırmak.
Harika. Kaynakların temel tezi şu: modern insan gezegenle olan en temel fiziksel bağını kopardı ve bunun bedelini de kronik hastalıklarla ödüyor.
Aynen öyle. Şimdi bu iddiaları tek tek açalım ve bakalım gerçekten de ayaklarımızın altındaki zeminde bir sır saklı mı, değil mi?
Peki her şey nerede başlıyor? Kaynaklara göre bu kopuşun bir miladı var değil mi? bin dokuz yüz altmışlar.
Evet, bin dokuz yüz altmışlar ve sentetik kauçuk tabanlı ayakkabıların icadı.
Kulağa çok basit geliyor yani bütün sorun ayakkabılarımız mı? Bu modern tıbbın o karmaşık hastalıklarını açıklamak için biraz fazla basit bir iddia değil mi sence de?
İlk bakışta öyle görünebilir, haklısın ama argümanın temel mantığı şu. O zamana kadar insanlar ya çıplak ayakla geziyordu ya da doğal malzemeler kullanıyorlardı.
Aynen. Ya da deri, ahşap gibi doğal ve iletken malzemelerden yapılmış ayakkabılar giyiyorlardı. Yani gezegenle aralarında sürekli bir elektrik alışverişi vardı.
Anladım. Sentetik kauçuk ve plastik tabanlar ise tam bir yalıtkan.
Tam bir yalıtkan. Bizi bir nevi prize takılı bir cihazın fişini çekmek gibi topraktan ayırdılar. Belgeseldeki bir iddiaya göre insanlığın yüzde doksan beşi artık sürekli olarak elektriksel bir izolasyon içinde yaşıyor. Ve konuyu başlatan kişinin hikayesi de tam bu noktada acayip ilginçleşiyor. Clint Ober adında, yani sağlık sektörüyle hiç ilgisi olmayan bir kablolu T V girişimcisi.
Evet, bu analoji çok yerinde. Çünkü Ober'in bütün işi T V sinyallerini parazitten korumak için sistemleri topraklamaktı.
Bunu biliyorum. Topraklama elektrik mühendisliğinin en temel prensiplerinden biri.
Kesinlikle. Topraklanmamış bir kablo, etraftaki bütün elektromanyetik gürültüyü, paraziti toplayan dev bir antene dönüşür.
Ve Ober de insanlara bakıp aynı şeyi düşünüyor. Aynen öyle. Bir gün parkta otururken insanların lastik tabanlı ayakkabılarını görüyor ve aklına o basit ama dahiyane soru geliyor. Eğer sinyalleri parazitten korumak için kabloları topraklıyorsak, ya insan vücudu da topraklanmadığında etraftaki gürültüyü toplayan bir antene dönüşüyorsa?
Bir saniye, bu gerçekten çok enteresan bir bakış açısı. Yani vücudumuzun da bir tür anten gibi dış sinyalleri toplayabileceğini söylüyor. Peki bu teorinin bilimsel mekanizması ne? Yani yerden tam olarak ne alıyoruz? Elektron mu?
Bu kulağa biraz fazla şey, nasıl desem?
New Age gibi mi?
Evet, biraz öyle. Kaynaklar bu mekanizmayı somut olarak nasıl açıklıyor?
Bu şüphe çok doğal. Zaten konunun en çok sorgulanan kısmı da bu. Teori şöyle işliyor. Dünya yüzeyi, atmosferdeki binlerce şimşek sayesinde sürekli olarak yenilenen negatif yüklü serbest elektronlarla dolu dev bir rezervuar. Gezegen boyutunda bir batarya gibi.
Müthiş bir benzetme, aynen öyle. Biz çıplak tenimizle toprağa, çime ya da kuma dokunduğumuzda vücudumuz bu serbest elektronları emiyor.
Peki, tamam, emdik diyelim. Bu elektronlar vücutta ne işe yarıyor?
İşte burası konunun modern tıpla kesiştiği yer. Bu elektronların iki temel görevi olduğu iddia ediliyor. Birincisi, vücudun iç elektrik ortamını dengeleyerek bir nevi elektriksel gürültüyü nötralize ediyorlar.
Hı hı.
İkincisi ve belki de daha önemlisi, çok güçlü birer antioksidan görevi görüyorlar ve bu da bizi modern hastalıkların arkasındaki ana kötü adama getiriyor. Kronik enflamasyon. Evet, bu terimi artık her yerde duyuyoruz. Kaynaklarda konuşan kardiyolog Steven Sinatra'nın çok çarpıcı bir sözü vardı.
Evet, ne diyordu?
Sizin yorgunluğunuz, uykusuzluğunuz ya da diyabetiniz yok, sizin kronik enflamasyonunuz var. Yani kalp krizinden kansere, Alzheimer'dan otoimmün hastalıklara kadar pek çok sorunun temelinde bu sessiz yangın yatıyor. Kesinlikle. Ve bu yangını körükleyen şey de serbest radikaller dediğimiz moleküller. Bunlar e, normal metabolik süreçler sırasında ortaya çıkan pozitif yüklü ve çok reaktif moleküller.
Yani etraftaki sağlıklı hücrelere saldırıp onlardan elektron çalmaya çalışıyorlar. Bir zincirleme reaksiyon gibi.
Tam olarak bu. İşte topraktan geldiği iddia edilen o negatif yüklü serbest elektronlar, bu pozitif yüklü serbest radikalleri bir mıknatıs gibi çekip nötralize ediyor.
Anladım. Yani topraktan aldığımız elektronlar vücudumuzdaki bu küçük kıvılcımları daha büyük bir yangına dönüşmeden söndüren birer itfaiyeci gibi mi çalışıyor?
Mükemmel bir benzetme. Argüman tam olarak bu. Topraklanmış bir vücutta enflamasyonun başlaması ve yayılması için gereken o yakıt, o kıvılcım ortadan kalkmış oluyor.
Teori kulağa mantıklı geliyor ama bunu gözle görülür, ölçülebilir bir şeye dökebiliyor muyuz? Yani vücutta gerçekten ne değişiyor? Plaseboyla açıklanamayacak somut bir kanıt var mı?
İşte bu, Clint Ober'in de peşine düştüğü soruydu ve bulduğu en somut kanıtlardan biri kan üzerindeki etkiydi. Bu gerçekten şaşırtıcı.
Nasıl bir etki?
Topraklanmadan hemen önce ve sadece kırk dakika sonra alınan kan örnekleri karanlık alan mikroskobu altında incelendiğinde değişim inanılmaz derecede net.
Ne görülüyor peki?
Topraklanmadan önce kırmızı kan hücreleri birbirine yapışmış böyle kümeler halinde ve yavaş hareket ediyor. Buna kan çamurlaşması deniyor.
Hı hı.
Topraklanmadan sonra ise aynı kan hücreleri ayrışmış, birbirini itiyor ve adeta serbestçe yüzüyor.
Bu çok önemli bir nokta. Çünkü plasebo etkisiyle kan hücrelerinin yüzey yükünü ve davranışını bu kadar hızlı değiştiremezsin.
İşte.
Kanın daha akışkan hale gelmesi, teorik olarak kan basıncını düşürebilir, dolaşımı iyileştirebilir ve kalbin yükünü azaltabilir. Ober'in teorisini ciddiye almasını sağlayan şey bu muydu?
Tam olarak buydu. Bu gözlemi yaptıktan sonra elinde sadece bir histen ya da teoriden fazlası olduğunu anladı. Hatta daha da ileri giden çalışmalar var.
Mesela,
Örneğin bir araştırmada hastanelerdeki kuvözlerde kalan prematüre bebekler topraklanıyor. Sonuçta sinir sisteminin ne kadar sakin ve dengede olduğunun bir ölçüsü olan vagus tonusunun yüzde altmış yedi oranında arttığı gözlemleniyor.
bebeklerde plasebo etkisinden bahsedemeyeceğimize göre bu çok güçlü bir fizyolojik kanıt.
Kesinlikle. Bilimsel veriler bir yana, insan hikayeleri her zaman daha vurucu oluyor. Belgeseldeki anekdotlar gerçekten düşündürücü. yirmi bir yıldır tekerlekli sandalyede olan bir kadından bahsediliyor.
Evet, ayakları sürekli iltihap ve ödemden şiş olan bir kadın. Topraklama setiyle uyuduğu ilk gecenin sabahında, aylar sonra ilk kez ayaklarındaki şişliğin indiğini görüyor. Bu çok çarpıcı.
Ya da M S hastası bir kadının topraklanmaya başladıktan sonra dengesinin arttığını, yorgunluğunun azaldığını söylemesi.
Evet.
Hatta okullarda yapılan gözlemler var. Davranış sorunları yaşayan çocukların teneffüslerde içgüdüsel olarak ayakkabılarını çıkarıp okul bahçesindeki o küçücük çim alana koştukları anlatılıyor.
Bu hikayeler çok etkileyici. Ama yine de şüphecinin avukatı rolünü oynamam lazım. Özellikle kronik ağrı gibi konularda, insanlar bir tedavinin işe yarayacağına inandıklarında beyinleri gerçekten de ağrı sinyallerini azaltabiliyor.
Yani plasebo etkisi.
Evet, plasebo etkisinin ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz. Kaynaklar bu konuyu nasıl ele alıyor?
Köpekler ve hayvanlar üzerindeki çalışmalarda plasebo ihtimali ortadan kalkıyor.
Doğru.
İkinci olarak kan viskozitesi, kalp atış hızı değişkenliği, cilt iletkenliği gibi fizyolojik ölçümler inançtan bağımsız objektif veriler sunuyor.
Anladım. Üçüncü ve en ilginç argümanlardan biri de şu. Yıllarca A B D Gıda ve İlaç Dairesi'nde yani F D A'de biyoistatistikçi olarak çalışmış bir uzman. Yani işi şüpheyle veri incelemek olan biri.
Aynen öyle. Binlerce tıbbi cihazı ilacı incelemiş bir uzman, kendi annesindeki iyileşmeyi gördükten sonra topraklanmayı hayatında gördüğü en önemli gelişme olarak tanımlıyor. Bu, kariyerini şüphecilik üzerine kurmuş birinden gelen çok ağır bir ifade. Peki o zaman en bariz soruya gelelim. Şehirde yaşayan, etrafı betonla çevrili insanlar ne yapacak? Özellikle kışın soğukta bütün gün parkta çıplak ayakla gezemeyiz. İşte burada bu topraklama çarşafları ve matlar devreye giriyor sanırım.
Evet, bu ürünler aslında Ober'in kablo T V mantığının bir uzantısı. Fikir şu, evlerimizdeki elektrik prizlerinin üçüncü bir hattı vardır. Bu topraklama hattıdır ve doğrudan binanın temelindeki toprağa bağlıdır.
Hı hı.
Bu ürünler iletken bir kabloyla bu topraklama hattına bağlanıyor. Böylece siz yatağınızda uyurken ya da masanızda çalışırken o çarşaf veya mat aracılığıyla vücudunuz gezegenle elektriksel temas kurmuş oluyor. Yani modern hayattan kopmadan topraklanmanın faydalarından yirmi dört saat yararlanma imkanı sunma iddiasındalar.
İddiaları o yönde.
Modern hayat demişken bir de sürekli maruz kaldığımız elektromanyetik kirlilik yani E M F meselesi var. Wi-Fi, cep telefonları, baz istasyonları. Ober'in ilk benzetmesine dönersek, topraklanmamış bir vücut tüm bu yapay sinyalleri toplayan bir anten görevi mi görüyor?
İddia tam olarak bu. Vücudumuz topraklanmadığında elektrik potansiyeli dalgalanır ve çevredeki en güçlü alanlardan etkilenir. Bu da genellikle elli altmış hertzlik şehir şebekesi elektriğidir.
Bunu ölçebiliyor muyuz?
Evet, vücudunuzun içindeki voltajı ölçtüğünüzde topraklanmamışken belirli bir değer görürsünüz. Toprağa dokunduğunuz anda bu değer neredeyse sıfıra düşer.
Vay canına.
Çünkü artık vücudunuzun elektrik potansiyeli tüm gezegenin potansiyeliyle eşitlenmiştir. Bu durumun vücudu elektromanyetik kirliliğe karşı bir tür kalkan gibi koruduğu öne sürülüyor. Peki, tüm bunları dinledik, kanıtlar var, güçlü anekdotlar var, mantıklı bir teorik altyapı var gibi görünüyor. O zaman en büyük ve en kritik soru şu. Eğer bu kadar basit, bedava ve etkiliyse neden her doktor bunu tavsiye etmiyor? Neden bu bilgi sağlık sisteminin temel bir parçası değil de bir belgesel konusu? Bu sorunun cevabı muhtemelen çok katmanlı. Belgeselin öne sürdüğü en provoke edici argüman ekonomik.
Yani para.
Evet, para. Milyarlarca dolarlık ilaç, tıbbi cihaz ve tedavi endüstrisi insanların kendi kendilerine bedavaya ya da çok ucuza uygulayabilecekleri bir çözümün yaygınlaşmasından ekonomik olarak fayda sağlamaz.
Anladım. Statüko, kar modelini tehdit edebilecek basit ve doğal çözümlere karşı her zaman direnç gösterir argümanı.
Aynen öyle.
Bu ekonomik argüman bir olasılık ve göz ardı edilemez. Ama tek sebep bu olmayabilir. Belki de yapılan bilimsel çalışmalar, tıp dünyasının altın standart olarak kabul ettiği o büyük ölçekli, çift kör, randomize, kontrollü çalışmalar düzeyine henüz ulaşmamıştır.
Bu da çok geçerli bir bakış açısı.
Yani tıp dünyasının kanıt eşiği çok yüksektir ve bu eşiğin henüz aşılmadığını düşünen bilim insanları da olabilir.
Çok doğru.
Konu henüz ana akım tıbbın gündemine tam olarak oturmuş değil. Ancak kaynaklarımızın altını çizdiği nokta, mevcut kanıtların en azından daha fazla ve daha büyük araştırmaları haklı çıkaracak kadar güçlü olduğu, özellikle de risk faktörünün neredeyse sıfır olduğu düşünülürse.
Peki, tüm bu kaynakları inceledikten sonra oltamıza takılanları bir özetleyelim. Görünen o ki kaynaklar üç temel ve sarsıcı iddiada bulunuyor.
Dinliyorum.
Birincisi, vücudumuz fişi çekilmiş ve bu yüzden çevresel parazit toplayan bir elektrik sistemi gibi çalışıyor.
Evet.
İkincisi, bu durum modern hastalıkların çoğunun arkasındaki ana kötü adam olan kronik iltihaplanmayı sürekli körüklüyor.
Hı hı.
Ve üçüncüsü, çözüm bir ilaç kutusunda değil, İnanılmaz derecede basit, erişilebilir ve bedava olabilir. Sadece yere dokunmak. Bu, konunun mükemmel bir özeti. Ve şimdi size ve bu konuyu düşünmeye devam edecek olan herkese bırakacağımız son bir düşünce var.
Merak ettim.
Bu anlatılanların tamamının güçlü bir plasebo etkisi olduğunu varsayalım. Sadece buna inandığı için her gün yirmi dakika bir parkta çıplak ayakla yürüyen, bu sayede stresi azalan, uykusu düzelen ve kendini genel olarak daha iyi hisseden birinin nihai kaybı ne olabilir?
Hiçbir şey.
Belki de asıl sormamız gereken soru, bu bilimsel olarak yüzde yüz kanıtlandı mı? Değil. Bu basit eylem benim için işe yarıyor mu? Bu derin konuyu bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Global Turk kanalına abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.